Cümleten selamlar değerli takipçilerim. Sizlere bu haftaki paylaşımımızda güzel bir atta bulunması gereken özellikleri anlatmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi at ve Türk ayrılmaz bir ikilidir. Türk atsız, kuş kanatsız olmaz. At Türk'ün kanadıdır gibi sözler Türklerin ata vermiş olduğu değeri göstermektedir. Türkler asırlarca üç kıtaya hakim olmuşlarsa bunda atların etkisi inkar edilemez bir gerçektir. Dolayısıyla hal böyle olunca Türkler güzel bir atı gördükleri zaman gözünden tanırlar diyelim. Biz Türkler güzel bir atta bulunması gereken özellikleri 12'ye ayırıyoruz. Bunlar kendi içerisinde 3 başlığa ayrılıyor tabi. Şimdi güzel at odur ki 3 yeri kadına benzer, 3 yeri deveye benzer, 3 yeri mandaya benzer, 3 yeri katıra benzer. Dur oğlum. O ana başlıklardan birincisi kadına benzer dediğimiz, ata şöyle baktığınız zaman kadına benzer dediğimiz başlıklardan birincisi güzelliktir. Ata şöyle bir baktığınız zaman anlasın ya da anlamasın, ata güzel diyebilmeli. O güzellik içerisinde zarif bir yürüyüş, güzel bir eda, güzel bir çalım, gözlerinin büyük olması, tabi güzellik ana başlığı altında toplayabiliriz. Diğer alt başlığımız yelelerinin yumuşak olması. Yele ve kuyruğunun yumuşak olması. Üçüncüsü ise geniş bir yanak, geniş ve dolgun bir yanak. Yani atın yanağının geniş ve dolgunca olması. Şimdi anlaşabildik mi arkadaşlar? Öncelikle kadına benzeyen kısımları birincisi güzellik, ikincisi yumuşak yele ve kuyruk, üçüncüsü ise geniş dolgun yanaklar. Diğer ana başlığımız güzel at odur ki üç yeri deveye benzer. Deveye benzeyecek kısımlardan birincisi boyun kısmıdır arkadaşlar. Atın uzunca bir boynunun olması gerekiyor. Ama tabii çok uzun olmayacak. Ne uzun ne kısa ama gerekli uzunlukta olması gerek ki atın boynu gerdan kırma dediğimiz özelliğe sahip olsun. Yoksa kısa boyunlu bir atın gerdanı kırılmaz. Kısa boylu bir at bu yüzden ağzı sert olur. Yani durdurmakta zorlanırsınız. Deveye benzeyecek ikinci alt başlığımız kirpiklerinin güzel olmasıdır. Devenin kirpikleri güzeldir. Atın da kirpikleri o derece güzel olmalıdır. Deveye benzeyen üçüncü alt başlığımız ise kıç sinirlerinin yoğun ve dik olmasıdır. At özellikle terlediği zaman, yorulduğu zaman o sinirler belli olur. Kendini belli eder. Evet, üçüncü ana başlığımız yani Üçüncü ana başlığımız üç yeri demiştik kadına benzeyecek, deveye benzeyecek, mandaya benzeyecek, katıra benzeyecek. Üçüncü ana başlığımız mandaya benzeyecek üç yeri güzel atın. Mandaya benzeyecek dediğimiz yerlerden birincisi bilekler arkadaşlar. İyi bir atın bilekleri, yani bu bukalık dediğimiz yer gördüğünüz gibi yani üç parmak falan olmalıdır. Bunlar böyle aşırı olursa o atın ayakları tez bozulur. Ayakları çabuk sakat olur. Ha, kısa olduğu zaman da atın ayakları sağlam olur. O atın ayakları bozulmaz ama o atın da konforu çok az olur. Böyle hani o tofaşların jantlarını kesiyorlar ya, araba yere yapışıyor. Aynı o şekilde olur. Orta derece ve uzunca olan o kısımlı atlar safarisi ya da gezişi böyle lezzetli olur. Yaylana yaylana yürürler. Mandaya benzeyecek ikinci alt başlığımız ise karın bölgesidir. Atın karnı yassı olmalıdır. Atın yassı olma dediğimiz yani geriden öne doğru bir artış göstermelidir. Aksi olan durumlarda zaten görürsünüz adamın eğeri sürekli geriye kayar. Niye geriye kayar? Çünkü atın karnı yassı değildir. Geriye doğru azaldığı için bu sefer kolon kayışı hep geriye doğru kayar. Üçüncü alt başlığımız ise kuyruk yatağının geniş olmasıdır. Atın kuyruk yatağı böyle dar olmayacak. Kuyruk sokumu geniş olacak arkadaşlar. Evet, dördüncü güzelliğimiz ise güzel at odur ki üç yeri katıra benzeyecek. Birincisi kulakları. Arkadaşlar güzel atın kulakları ne uzun olacak ne de kısa olacak. Böyle orta derecede çekiç kulaklı olacak, tamam mı? İkinci alt başlığımız kamçı kuyruklu olacak. Böyle o kuyruk kısmı ne geniş ne kalın. Yani devamını söylüyorum. Kamçı kuyruğu. Böyle atın kuyruğu böyle tam burada gösteremiyorum. Atın bu kuyruk şeyi kamçı gibi olacak. Şşt, dur. Dur oğlum. Şşt. Bir saniye. Burada yapamıyorum arkadaşlar. Atın kuyruğunda o kemik kısmı var ya, oradan tuttuğunuz zaman şu elmacık kemiğine ancak gelecek. Buradan uzun olursa, elmacık kemiğinden uzun olursa bu kuyruk şeyi, sokumu, bakın arkadaşlar gördüğünüz bak benim atımın burada şeyi. Şuradan uzun olmayacak. Eğer zaten oradan uzun olursa o at kesinlikle kuyruk tutmaz. Yani tutsa bile doğru dürüst tutmaz. Evet, üçüncü alt başlığımız ise katıra benzeyecek. Üçüncü alt başlığımız tırnaklarının sert olmasıdır. Yani atın, evet gördüğünüz gibi tırnakları sert olmalı. Bakın bu kara tırnak. Diğer ayaklarında arka sağda kara tırnak, diğer ayakları beyaz tırnak. Atın tırnaklarının makbul olanı kara tırnak olandır. Yani kara olsa daha sağlam olur. O atın tırnakları kolay kolay bozulmaz.